İyi akşamlar İskele Sancak'a hoş geldiniz. Bu hafta İskele Sancak'ta mecliste, parlamentoda temsil edilen dört partiden birer temsilci e, ağırlıyoruz. Gündemde e, teröre e, çözüm çabaları, arayışları, çözüm süreci e, bu konu var. Anayasa çalışmalarıyla ilgili önemli gelişmeler var. Bugün e, Uzlaşma Komisyonu'ndaki partiler kendi tekliflerini e, sundular e, Meclis Başkanlığı'na. Acaba bu süreç bitiyor mu? Dört partinin uzlaşma çabaları bitti mi? Yoksa farklı bir şekilde yine devam edecek mi? Bu konuyu bu akşam yine konuşacağız. Akil insanlar dün e, toplandı Başbakan'la Dolmabahçe'de bir araya geldiler. Bu konuyla ilgili tartışmalar devam ediyor. Bir hafta on gündür süren bir tartışma. Akil adam, Akil İnsanlar e, Komisyonu'nun üyeleri, üye yapısı, e, bu üyelerin duruşu, düşünceleri, acaba hükümet kendine yakın bir e, grup mu oluşturdu? Burada maksat ne? Bütün bunlar da tartışılıyor. Ben hemen vakit kaybetmeden e, değerli konuklarımı sizlere takdim etmek istiyorum. Bu taraftan başlayalım. Sayın Faruk Bal, M H P Konya Milletvekili, aynı zamanda Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda e, M H P'nin üç üyesinden birisi. Hoş geldiniz Faruk Bey.
Hoş bulduk efendim.
Bu tarafta Adil Kurt, Barış ve Demokrasi Partisi B D P Hakkari Milletvekili. Hoş geldiniz siz de Adil Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Ve Abdurrahman Kurt, Diyarbakır eski AK Parti Milletvekili. Aynı zamanda Akil İnsanlar grubunun bir üyesi Abdurrahman Bey.
Bugün sanki ikincisi daha e, önde olmalı, artık bağımsız bir e, sivil toplum e, düşüncesini temsilen olduğum için sanki akil insanlardan bir üye olarak.
Bu, bu da ikincisi oldu ama yani sonuçta siz yine Diyarbakır AK Parti eski bir önceki dönem milletvekilisiniz.
Evet. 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 Onurla yani elbette şerefle.
Evet.
Ama bizim şu anda görev aldığımız alan daha sivil, daha bütün partilere eyvallah, eyvallah.
Onları soracağız tabii. Hepsini <laughs> soracağız size. Ee, Ankara'da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Genel Başkan Yardımcısı yine bu konularla ilgili C H P'de zaman zaman görüşlerini duyduğumuz, dinlediğimiz Sayın Faruk Loğoğlu var. Emekli Büyükelçi. Siz de hoş geldiniz Ankara stüdyomuza Sayın Loğoğlu.
İyi akşamlar diliyorum. İstanbul'a da sevgi ve saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Siz de
Biz de kendisine geçmiş olsun diyelim. Bir rahatsızlığı olmuş herhalde Fatih Bey.
evet, geçmiş olsun dileklerini iletiyor konuklarımız size. Küçük bir rahatsızlığınız vardı ama iyisiniz değil mi ee, şu anda?
Çok teşekkür.
İyiyim, iyiyim, gayet iyiyim. Bir sıkıntı kalmadı.
Evet. Böyle centilmence bir başlangıç e, oldu İskele Sancak'ta.
Allah hayır.
Bakalım programın devamı nasıl gelişecek. Siz de hem sesiniz açık olacak hem de görüntünüzle burada e, olacaksınız. İstediğiniz zaman e, aralarda tartışmaya zaten yine katılabilirsiniz. Sık sık size de döneceğim Ankara'ya. Şimdi Abdurrahman Kurt, e, sizinle başlayalım. E, bu Akil İnsanlar Heyeti, hükümet kendine yakın bir e, heyet oluşturdu. Buna işte e, yandaş heyet, akil insanlar heyeti diyenler var. E, işte kendi görüşlerini pazarlayacak, kendi görüşlerini tırnak içerisinde satacak bir komisyon oluşturdu. En çok duyduğumuz eleştiri bu. Dün şeyde böyle bir hava var mıydı? Nasıldı? Bu eleştirilere ne diyorsunuz?
Yani doğrusunu söylemek isterseniz, e, e, istersek yani başta girerken insanların e, soru işaretleri vardı kafasında. Ve bunların hepsi burada not edilmiş şekilde isim isim de var. E, ifade edildi Sayın Başbakanımıza. E, soruldu yani komisyonun çalışma şekli, hükümetin bu olaya yaklaşım şekli, e, AK Parti propagandasına dönük olmasının bu e, komisyonla bir ilgisinin olup olmadığı, bütün bunlar soruldu. E, ve e, işe, içeri girerkenki havayla çıkarkenki rahatlama arasındaki fark zaten verilen cevapların içerisinde yatıyordu.
Yani bu soruldu mu? Biz hani hükümete bağlı olarak mı çalışacağız?
Tabii tabii. Çok fazlasıyla hani şu soruldu.
Hükümetin görüşlerini mi anlatacağız?
Mesela siz bize hani liste belirlenmiş, başkanlar falan belirlenmiş. Peki program da belirlendi mi? Yani biz sadece yapılan, önerilenleri mi yapacağız? Sayın Başbakanımız bunu çok net bir şekilde ifade etti. Bu belirlemeler içerisinde herkesin tekrar isterse kendi içinde yeniden belirlemesini yapabileceğini, herhangi bir program söyleme gibi durumların olmadığını, akil insanların buradaki ortak tek noktasının bu ülkede kanın durmasına ilişkin ortak duruşları olduğunu, bu ortak duruşlar içerisinde e, siyasetin çok değişik yelpazesinden insanların bir araya geldiğini, ama bunların tek ortak yanının bu ülkede artık e, barışın olması, çözümün olması ve e, şiddet ve terörün bu ülkeden kalkmasını istemeleri olduğunu ifade etti.
Evet.
Ana eksen bu. Bunun dışında zaten kimseye bizim ne söyleyeceğini söyleme şeyimiz olamaz. Zaten burası bir akil insanlar heyeti. Bu ne bu bize yakışır ne siz böyle bir şey kabul edersiniz şeklinde bir yaklaşım vardı orada.
Hı.
Dolayısıyla burada insanlar çıkarken bütün bu sorularını cevaplanmış bir şekilde buldular.
Ne dedi Başbakan bunu peki?
Ee, tek ortak noktanın barışla ilgili insanların bu ülkede barışın tesis edilmesine ilişkin duruşları olduğunu, bunun ötesindeki insanların bunu tesis etmek için nasıl katkı sunacaklarını kendilerinin belirleyeceğini, e, herhangi bir beklentilerinin olmadığını bu konuda, yani parti burada sadece şu söylendi: Kamu Güvenliği Müsteşarlığı sekreterya açısından isterseniz destek verecektir size.
E, onun dışında e, bizden istediğiniz herhangi bir maddi destekte e, e, buluna, buluna, bulunabilir size ama e, programlarınızı siz yapacaksınız, ne söyleyeceğinizi siz belirleyeceksiniz. E, basınla irtibatınız, toplumdaki çalışma tarzınız, bizim sizden beklediğimiz, bize de raporlarınızı getirirsiniz. Biz de buradan yolumuza bakarız. E, bu barışa giden, çözüme giden süreçle ilgili almamız gereken şeyleri toplumla bizim aramızda bir köprü olarak e, belki dengelersiniz. Siyaset bazen çok e, bir kaos içerisine girdiğinde aklın durgunlaştığı, dura, durağanlaştığı bir dinlendiği alan ihtiyacı hisseder.
Evet.
Belki akil adamları Erol Gökhan'ın benzetmesiyle buna benzetebiliriz demişti Erol Gökhan. Sayın Başbakanımız da bu benzetmeyi çok doğru buldu. E, bunu ifade etti ve insanlar oradan, çünkü e, değişik şekilde sorularına yansıtmışlardı zaten bunları. Çok rahatlamış bir şekilde çıktılar.
Yani oradaki insanların bir bölümü en azından hükümetle e, birlikte hareket ediyor görüntüsüne rahatsız olduklarını dile getirdiler.
Evet. Ya mesela şöyle bir, bir tabii tabii.
Ve hükümet kanadı da başbakan da bunun böyle olmayacağını söyledi.
Tabii mesela mesela şu ifade edildi bir e, üye tarafından. Bu yapı AK Parti'nin içinde bir yapı olarak görülürse e, bu bizi zorlaştırır, yapmak istediklerimizi zorlaştırır. Sayın Başbakanımız da böyle bir şey olmadığını zaten program yapmayarak en azından bir kere zaten başından koydular. E, bu sürece ilişkin herkesin kendi inisiyatifiyle bu sürece nasıl katkı sunmak istiyor. Sanatçısının kendi tarzı olur, e, işte akademisyeninin kendi tarzı olur. Ama istenen şey şuydu, buradaki kardeşliği, barışı güçlendirecek dili daha önceden bu süre, süreçte bu şekilde durmuş olan insanların devam ettirmesi.
Siz ne yapacaksınız şimdi?
Bu AK Parti, AK Parti'nin onlara verdiği bir perspektif değildi zaten. Bu insanlara baktığınız zaman geçmişinden bugüne e, hepsinin e, ortak tek noktasının gerçekten bu ülkede kanın durmasına ilişkin bir duruşu olmasıdır. Ve bunların hepsi çok değişik siyasi yelpazelerde yer almış insanlardır. E, bu anlamda bakıldığı zaman e, böyle bir beklentinin zaten istendiğinde te- ters tepeceğini de görebilirdiniz yani.
Peki siz ne yapacaksınız? Şimdi çıkıp Anadolu'da bölgelerinizde
İşte ne yapacaksınız sorusunu Sayın Başbakan herkese bıraktığı için belirlenmedi.
ha, belirlenmedi yani nasıl bir şey olacağı.
Hayır. Biz şimdi mesela biz kendi grubumuz olarak şöyle bir karar aldık. Biz pazar günü bir araya geliyoruz.
Hı hı.
Ee, Başkanımız Can, Doğu Anadolu bölgesi.
Hangi bölgeydi? Onu söyleyeyim. Doğu Anadolu.
Başkanımız Can Paker e, e, başta olmak üzere bütün grubumuz pazar günü bir araya geleceğiz. E, programımızı birlikte yapacağız. Biz kendimiz yapacağız. E, nasıl bir çalışma tarzı izleyeceğimizi, neler yapacağımızı, e, raporlama sürecini, sahadaki çalışma tarzımızı biz belirleyeceğiz. Ee, mesela benim aklımda bir öneri var, onu sunacağım. Belki arkadaşlarımızla onu tartışacağız. Ben her ilin kendi içinde bir akiller meclisi oluşturmasını, on dört ilimiz var mesela bizim Doğu Anadolu'da.
Peki.
O on dört il içerisinde belki sorumluluk alanda birebir paylaşımlar olacaktır. <clears throat> Ve orada Oranın Akil İnsanlar Meclisi'ni e, dikkate alan bir çalışma tarzı içerisinde e, belki yürümemizin doğru olacağını önce bunları tartışacağız.
Peki.
Kendi içimizde belirleyeceğimiz tamamen bize bağlı inisiyatifler yani.
Peki. Bir Ankara'ya dönelim. Sayın Loğoğlu, bu konuda e, siz e, ne düşünüyorsunuz? Akil insanlar konusunda Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu akşam yaptığı açıklamalar var. Onu da aktarayım izninizle. E, altını özenle çizeyim. Tümüne saygılıyız. Hiçbirine karşı değiliz. Neden böyle bir görev aldınız diye özel bir suçlama da yapmıyoruz ama bu sorunu çözmez. O açıdan ben sadece bunu hükümetin söyleyemediğini, bunlara biz söyletebilir miyiz diye farklı bir arayış olarak değerlendiriyorum e, diyor. Tabii parti sözcüsü daha ağır cümleler kullanmıştı ilk gün. Bunu başbakana pazarlamacılık yapacak memurlar diye nitelendirmişti akil insanları. Siz e, bu işin neresinde duruyorsunuz? Bir, bir de şunu hemen ilave ederek sorayım. C H P bu sürecin hiçbir yerinde olmayacak mı? Bundan sonra kenardaki tutumunu şu anki olduğu gibi sürdürecek mi?
Şimdi önce herhalde şunu vurgulamakta yarar var. Ee, bizim e, Akil İnsanlar Heyeti içinde yer alan isimlerle hiçbir kavgamız yok. Hepsine saygımız var. Hepsi kendi kulvarlarında, kendi alanlarında e, belirli bir yer edinmiş. E, toplumun gönlünde, aklında e, bir yer kazanmış insanlardan oluşuyor. E, sorun o değil. E, şimdi Sayın Başbakan'ın ifadelerine e, göre <clears throat> tek ortak payda e, şiddetin sona ermesi, terörün bitmesi, Türkiye'ye barışın gelmesi. E, bu konuda zaten yani Türk halkı ikna edilmeyi beklemiyor ki. Türk halkının temel beklentisi bu. Hepimizin beklentisi bu. E, onun için e, biz e, bu e, e, Akil İnsanlar Heyeti e, girişiminin e, daha çok e, dikkatleri e, hükümetin yaptığı pazarlıklardan, P K K ile yaptığı pazarlıklardan bir başka noktaya kaydırmak. E, şimdi önce süresi bir aydı bu e, Akil İnsanlar Heyeti'nin e, görev süresi bir aydı. Herhalde talep üzerine iki aya çıkartıldığını anlıyor, anlıyoruz.
İki, evet.
Yani iki ay boyunca Türkiye bu heyetin çeşitli grupları ve o grupların ziyaret ettiği çeşitli yerlerde yaptıkları, söyledikleriyle e, toplum meşgul edilecek. E, fakat bu arada esas süreç, esas süreç halkın gözlerinin arkasında, ardında, kapalı kapılar ardında e, P K K ile e, hükümet arasında e, sürmeye de devam edecek. Şimdi biz hep soruyoruz, yani peki güzel akil insanlar devreye girsin, neyi anlatacaklar? Hangi stratejiyi anlatacaklar? Hükümet neyi anlatamadı ki e, bu e, akil insanlar heyeti e, bunu halka anlatıp e, benimsenmesini e, sağlayacaklar? Türkiye'de kim barışa karşıdır? Türkiye'de kim terörün bitmesine karşıdır? E, bu konuda ikna şeyine, çabasına gerek yok. E, bir de şeye vurgulamak isterim. E, bizim e, bir akil insanlar e, grubu önerimiz vardı.
Evet, onu soracaktım ben.
İsim benzerliği dışında İsim benzerliği dışında e, hükümetin e, oluşturduğu heyetle bizim e, önerdiğimiz, yaptığımız e, öneri arasında hiçbir e, e, benzerlik yok. Akil İnsanlar Heyeti'nin bütün üyelerini hükümet seçti. Başkanını bütün e, hepsini e, hükümet seçti. Nerelerde kimin görev yapacağını e, hükümet seçti. Görev süresini hükümet belirledi ve bu Akil İnsanlar Heyeti evet halka gidecekler ama hizmeti hükümete verecekler. Oysa bizim önerdiğimiz e, meclisteki dört siyasi partinin önereceği üçer isimden oluşacak on iki kişilik daha küçük bir grup ama dört partinin önerdiği, e, önerdiği bir heyet olacağı için farklı görüşleri bir araya getiren bir grup olacaktı. E, düşüncelerini, önerilerini, teklif şeylerini, yaptığı değerlendirmeleri hükümete değil meclise getirecekti. Meclise, e, meclisteki e, komisyona bağlı olarak e, görev e, yapacaktı. E, dolayısıyla yani A K P Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı önerileri alıyor. Fakat bambaşka bir mecraya ve kendi amaçları doğrultusunda e, kullanarak tamamen e, ters bir yöne e, getiriyor. Bu Akil İnsanlar grubu içinde böyle oldu.
Peki.
E, zamanında bizim önerdiğimiz Toplumsal Mutabakat Komisyonu yerine şimdi bambaşka bir e, öneri olan e, barışı değerlen, barış sürecini değerlendirme komisyonu e, şeklinde bir e, öneride bulundu. E, bunlar e, bizde ciddi kaygılar yaratıyor. Son bir iki daha cümle söyleyeyim sizi fazla işgal etmemek için. Cumhuriyet Halk Partisi barışı herkes kadar istiyor. Belki herkesten daha fazla istiyor. Çünkü bugüne kadar bu konuda en fazla düşünceyi öğreten, en fazla teklif yapan, rapor hazırlayan parti, tek siyasi parti Cumhuriyet Halk Partisi. Ee, akşamüstü, dün, daha önceki gün, buyurun.
Peki bir bir bir, bir ara soru sorabilir miyim? Peki yani şimdi dışarıdan bakınca şu eleştiri çok yapılıyor sizin partinize.
Tabii.
Yani bir yeni C H P dediniz. Bu konularda da çok böyle özgürlükçü bir yaklaşım oldu Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Ama gelinen noktada o ulusalcı Deniz Baykal çizgisine teslim oldu gibi bir eleştiri var C H P'ye yönelik ve çok da yaygın bir eleştiri. Buna ne diyeceksiniz?
E, biz buna katılmıyoruz. Çünkü bu gerçeği de yansıtmıyor. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi herhangi bir e, grubun e, esiri değil. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin programı var, söylemleri var, genel başkanının söyledikleri var, e, ilgili e, M Y K üyelerinin e, söyledikleri var. E, bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman e, Cumhuriyet Halk Partisi terörün bitmesini ve Kürt meselesinin demokrasi, hukuk devleti e, anlayışı içerisinde e, çözüme kavuşturulmasını isteyen ve bu doğrultuda öneriler yapmış ve önerileri masada olan bir parti. Yani bizim En son yaptığımız öneri geçen Haziran ayında Sayın Başbakan'a götürdük. Mecliste bir komisyon kurulsun, dışarıda bir akil insanlar grubu oluşturulsun dedik. Ama ertesi gün Sayın Başbakan yaptığı açıklamalarla bunun önünü tamamen kesti.
Ama şimdi yine Sayın Başbakan çok defa, yani çok çok tekrar da yaptı Başbakan.
Milliyetçi Hareket Partisi zaten katılmayacaktı.
Yani hep C H P hadi gel beraber hareket edelim. Ben işte arkadaşlarımı görevlendiriyorum diyor. Mesela Sayın Beşir Atalay sizi aramış tekrar herhalde. Doğru mu efendim? E, ve siz hani reddetmişsiniz tekrar.
Doğru.
E, niye madem hani bu kadar istekliyseniz niye bu süreçte yer almıyorsunuz?
Doğru. Beni aradı. E çünkü e, süreçte yer almıyoruz değil. Biz süreci izliyoruz. Sürecin ilerlemesi için de elimizden geleni yapıyoruz. Fakat bu sürecin ilerlemesi için doğru yoldan gidilmesi, hukuk devleti kurallarına, ilkelerine e, uyulması gerektiğini, halkın hissiyatına, halkın beklentilerine uyulması gerektiğini söylüyoruz.
Peki.
Ayrıca e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaptığı öneri tabii e, öyle e, tamamen e, e, kenara itilecek bir öneri değil. Onlar diyor ki e, efendim dört parti olmazsa e, iktidar partisi ve ana muhalefet partisi yapalım.
İki parti var.
Birlikte çalışalım diyorlar. Bu e, çok böyle aykırı bir fikir değil ama bizim temel noktamız, bizim temel noktamız bu sadece Adalet ve Kalkınma Partisi, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorunu değil. Bunun içinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin de olması lazım. B D P'nin de olması lazım. Hatta meclis dışındaki irili ufaklı diğer partilerin de bu sürecin içine girmesi lazım.
Peki.
Neden? Çünkü bu toplumsal bir sorun, sorun diyoruz.
Devam edeceğiz. Tekrar geleceğim size. Bir Adil Kurt'u da dinleyelim. Bu Akil İnsanlar Komisyonu ile ilgili cılız da olsa sizin partinizden de eleştiriler duyduk. Gelinen noktada sizin yaklaşımınız e, nedir?
Ee, öncelikle bir e, düzeltmeyle başlayalım. Biz bir sorunu hiçbir zaman bu hiçbir aşamada e, terör sorununun sonlandırılması olarak tanımlamadık. Kürt sorunun demokratik ve barışçıl yöntemlerle çözümünü e, hedefleyen bir süreçtir ve e, biz e, bu pencereden bu olaya bakıyoruz. E, Türkiye'nin yaygın kanısı olarak terör sorunu olarak ifade edilen ya da basının e, özellikle e, siyaset dilinin e, egemenliğiyle e, kamuoyuna dikte edilen tanımlama esasında red ve inkar politikasının doğurduğu bir şiddet ortamında yaşadık ve biz bu şiddet ortamını hiçbir zaman arzulamadık. Şimdi red ve inkar politikaları e, bertaraf olunduğunda şiddetin de e, artık miadını doldurduğunu e, hep birlikte e, görüyoruz.
E, dolayısıyla e, problemin merkezinde e, devletin kendi politikalarının olduğunu e, öncelikle ifade etmek lazım. Bu, bu noktadan baktığımızı ifade etmek istiyorum. Akil insanlar oluş,
Çok nokta çok önemli bir nokta yalnız. Altını çizdiği Adil Bey'in çok önemli bir nokta.
Yani sizde bir demokratikleşme, Kürt...
Red, red ve inkar politikaları bitince şiddet de anlamsızlaşmıştır diyor bir B D P milletvekili.
Evet.
e, akil insanlar e, meselesine parti olarak biz e, sadece bu süreç başladığından değil, çok daha öncelerinden e, ifade ettiğimiz, gündeme taş, e, taşımaya çalıştığımız, dillendirdiğimiz bir mekanizmadır ve biz bu mekanizmanın e, arkasındayız. Bu mekanizmanın oluşum şeklini tartışmak, bu mekanizmanın e, unsurlarını tartışmak ile bu mekanizmanın kendisini tartışmak arasında fark vardır. Biz bu mekanizmanın oluşum şeklini tartıştık, hükümetle de tartıştık. Yani nasıl olması gerektiğini.
Sizin üyeler konusunda mı e, şeyiniz o?
Çünkü e, sadece mesele üyeler değildir. Yani biz e, başından itibaren e, mümkün olduğunca Türkiye'deki bütün toplumsal katmanları e, kapsayacak şekilde geniş bir yelpazede bir oluşumun olması e, gerektiğini dillendirdik. Önerilerimizi de bu çerçevede yaptık.
Şu hali öyle değil mi?
Oluşturul, oluşturulan havuz e, bu şekilde de oluştu. Bunu ifade edeyim. Mevcut da artık bu aşamadan itibaren e, bizim açımızdan Akil İnsanlar Komisyonu ya da komisyonları, heyetleri bizim açımızdan, yani oluşumu bizim açımızdan tartışma konusu değildir.
Ha, oluştu diyorsunuz.
İşlevi artık bizim açımızdan önemlidir. Akil İnsanlar Komisyonu ya da komisyonlarının bundan sonra yapacağı işler bizim açımızdan e, takip edeceğimiz, e, mercek altında tutacağımız ve oradan üretilecek fikirlerin e, fikirleri dikkate alacağımız noktası bizim açımızdan önemlidir.
Bu peki yani hükümetin güdümünde eleştirisi ne, ne diyeceksiniz siz?
Artık biz e, biz bu noktada değiliz. Hiçbir zaman biz böyle bir yerleştirme.
Ne, ne katkı sağlayacak peki o zaman?
Çünkü Türkiye'de bütün insanlar, bu e, Türkiye'de elbette ki akil insanlar altmış üç kişiden ibaret değildir.
Evet.
E, biz artık bir mekanizma olarak e, bu sorumluluğa e, evet diyen, hayır hayır biz zaten hiç o zaman orada takılı değildik zaten.
Buraya takılıp kalmayacağız diyorsunuz yani.
Ama bu sorumluluğu üzerine alan, bu gömleği giyen e, bu değerli insanlarımızın bundan sonra oluşum dışında kalmış diğer insa, e, değerli insanlarımızı da bu sürece katarak, bu yelpazeyi genişleterek e, ki Abdurrahman Bey daha sözün başında dedi ki biz işte ileride de benzer oluşumlar oluşturmak e, gerekir diye düşünüyoruz. Yani yelpazeyi genişletmek mümkün olduğunca e, toplumun tüm katmanlarına e, yaymak gerekir.
Yaymak gerekiyor.
Diyor ki bu fikri paylaşıyorum. Evet, daha fazla yayılması gerekir. İki ay e, süresi sadece bu sürecin fizibilite çalışmasına ilişkin belirlenen bir süredir. İki ay sonra akil insanların işi bitmiyor.
Ya ne olacak? Öyle mi? Devam edecek mi sonra da?
Bu sorun çözüldüğü, çözülmediği sürece bizim bu, bu mekanizma vardır ve bizim esas iki aydan sonra bu akil insanlara ağırlıklı olarak ihtiyacımız olacak.
Yine onlar... Peki Faruk Loğoğlu dedik yani bu bir hükümetin görüşmesi var P K K'yla. Bunu bir, bir nevi kamufle etmek için, örtmek için işte akil adamlar öne sürdüler. İki ay sadece bunu konuşacağız. Asıl orada yürüyen şey göz ardı da tutulacak gibi bu anlama gelecek eleştirileri oldu. Bunlarla ilgili bir şey söyler misiniz?
Ee, bizim oralarda bir halk deyimi vardır. Ee, sol elle taş atmak derler. Yani dest, gevra desteği çepeye davacındır. Bence e, şu anda C H P sol elle taş atıyor. Yani e, biraz e, mümkün olduğunca işi işi ta, topu taca atma gayreti içerisinde.
Ne, ne demek bu? Sol, soldan mı atıyor?
E, Yani e, sağ elini daha iyi kullanan niye sol elini kullanmak durumunda kalsın?
Sol. Ha, o anlamda.
Onu söyleyeyim. O anlamda söylüyorum. Şimdi e, <clears throat> C H P'nin politikasını açıkçası e, anlamış değilim. Yani nereden bakarsa bana açıktan gördüğüm görüntü şu. E, C H P'de ikili bir mekanizma var. İkisinin de olası durumlara ilişkin her zaman el altında bir basın açıklaması var. Kim kürsüyü önce kaparsa parti politikasını o belirliyor. Top, tablo böyle görünüyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki biz, Sayın Loğoğlu da ifade ediyor. Biz parlamentoda bir komisyon oluşturulmasını e, önerdik. Çok doğru. E, gelecek haftaya önerge gelecek meclis gündemine. Daha dün parti temsilcileri, grup başkan vekili açıklama yaptı. Biz oraya da üye vermiyoruz diyor. E nereye üye verecek Cumhuriyet Halk Partisi? Mecliste oluşturulacak komisyona üye vermeyecek. Oluşturulan akil heyet, akil insanlar heyetlerini tukaka edecek. Yok bu bizim dediğimiz değildi. E buyursun feshedelim. Cumhuriyet Halk Partisi toplumun bütün katmanlarını kimleri içerecekse, parti olarak biz buna açığız. Ben e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de buna açık olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi getirsin, mekanizmayı kursun, devreye girsin, bizim kabulümüzdür.
Buna bir kısa bir cevabınız olur mu Faruk Bey? Hemen geleceğim. Faruk Sayılıoğlu.
Evet, e, öncelikle <laughs> e, öncelikle yani topu taca atan bir,
Kürsüye önce kapan diyor hoca. Kürsüye önce gelen e, konuşuyor ve o partinin duruşu da o oluyor de, dedi Adil Kurt. Biraz parlamentoya atıf yaparak herhalde.
belki Cumhuriyet Halk Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi arasındaki temel fark bu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bir tek kişi konuşuyor, bir tek kişinin söyledikleri o partinin görüşleri oluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok seslilik var, doğru, ama bir kürsü kapmak yarışı falan yok.
Peki.
Çünkü bizim bu konudaki temel amacımız barış süreci denilen bu süreci Doğru yolda tutmak, hukuk devleti kuralları çerçevesinde tutmak. Şeye gelince, komisyon önerisine gelince, Cumhuriyet Halk Partisi,
Ee, çok özür dilerim. Ee, e, Sayın Loğoğlu, çok özür dilerim. Ee, sözlerinizi bölmek benim hiçbir zaman adetim değildi ama ben yani e, çok özür dilerim.
buyurun buyurun.
E, bir diplomat uslubuydu. Ben Adalet Baka, e, Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili değilim. Ben orayla, orayla ilgili bir şey söylemedim. Barış ve Demokrasi Partisi milletvekiliyim.
Ama o da bir çeşitlilik var diyor bizim partimizde.
Evet.
E, bu, bu diyor.
Hayır ama o o diplomatik e, değinmenin ne demek olduğunu çok iyi anlıyorum. Peki. Onu ifade etmek istedim. Özür dilerim, böldüm sizi.
Evet. Bir, bir cümle alalım, sonra Faruk Bal'la devam edeceğiz.
Bu e, evet, yani <laughs> diplomatların herhalde şeyi bu, e,
Kaderi.
nasıl diyeyim, sanki diplomatik bir dil kullanılınca yanlış, eksik bir şey ifade ediliyormuş gibi oluyor. Öyle değil. Yani diplomatlar aslında çok e, doğrudan e, dobra dobra konuşmasını bilen insanlardır ama e, duruma göre, konuya göre e, biraz e, kelimelerini, ifadelerini daha dikkatli seçerler. Şeye gelince, e, komisyona üye vermiyor e, yolundaki görüşe e, gelince, Cumhuriyet Halk Partisi sadece bir komisyon önermedi.
Hı hı.
E, ikinci bir öneri daha yaptık. Dedik ki toplumsal barışı e, engelleyen, toplumsal barışı e, zorlayan e, konuları araştırmak üzere bir komisyon kurulsun. Bu teklifimiz de hala masada. E, bunu kabul etsin Adalet ve Kalkınma Partisi, bunu kabul etsin e, B D P. O zaman mesele kalmıyor.
Peki bir de şunu soralım biz Sayın Faruk Bal.
Burada bir tek cümle, bir tek cümle söyleyeceğim.
Buyurun. Peki.
Bir tek cümle söyleyeceğim. Sayın Bal'ın e, zamanına tecavüz etmek istemiyorum. Yani illa şu şey pompalanıyor. Hele bu ortamda. Cumhuriyet Halk Partisi bu sürece karşı değil efendim. Bu süreci biz destekliyoruz. Barış sürecini, terörün bitme sürecini destekliyoruz. Ama bunun doğru yönetilmesi lazım. Şeffaf bir şekilde yönetilmesi lazım. E, halkın ve e, meclisteki muhalefet partilerinin de doğru dürüst, e, tatminkar bir şekilde bilgilendirilmesi lazım.
Evet. Bunu da altını çizdik. Ee, <clears throat> Sayın Faruk Bal'a e, şöyle bir bırakayım sözü size.
Evet.
C H P hala yani M H P'den bu konuda bir komisyon kurulsun ve M H P de katılsın diye bizim o teklifimiz geçerli diyor. Siz ona katılır mısınız? Bir de e, Akil İnsanlar e, Heyeti komisyonuyla ilgili ve çalışmalarıyla ilgili sizin görüşlerinizi alalım. Buyurun.
Evet. Şimdi bizim adımıza değerli düşüncelerini ifade eden konuşmacılara teşekkür ediyoruz. Ama M H P kendi kararını verebilecek e, olgunluğa ve yetkinliğe sahip bir partidir. Milliyetçi Hareket Partisi bu süreci bir, P K K terör örgütünü meşrulaştırma ve bunun alt zeminini oluşturma projesi olarak görüyor. Mecliste kurulacak komisyon P K K'nın milli iradenin tecelli ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhatap alınması, meşru, meşrulaştırılması ve masumlaştırılması anlamına gelir. Bunun için karşıyız. İki, bu projeden, bu projede analar ağlamasın, akan kan dursun, barış olsun.
Evet.
Üç, üç e, sloganla yürütülüyor. Anaların ağlamasını isteyen ülkede kimse yoktur. Analar devamlı ağlasın, analar akan kan için gözyaşı döksün diyen bir Allah'ın kulu yoktur. Ama bunun yolu bu değildir. Üçüncü slogan ise en tehlikelidir ve analar ağlamasın, akan kan dursun derken, barış derken bir başka şeyi zihinlere yerleştirmektedir ve son günlerde sürekli olarak barış istiyoruz.